Hepiniz arkadaşlar bugün sıra arkadaşlar e, Akinator arkadaşlar Laz ve Y B S soracağım. Şimdi arkadaşlar Arda, Arda var. Nasılsınız?
Ne yapacağım?
Diğer önemli değil. Arkadaşlar önce Y, kimi sorayım, Laz mı Y B C mi?
İlk önce Laz.
Laz'ı.
Laz daha fazla takipçi.
Kız mı? Hayır.
Açıklamaya Laz ve Y B J etiketle.
Türkiye'de mi? Evet. Türkiye'de yaşıyor.
Laz. La la
YouTuber mı? Evet. Yok almadı. Laz almadı. Sakalı bıyığı var mı? Var. Çocuk tabii de var. Asel.
Bak.
Arka yok hayır.
Bak şu an çözüyor.
Laz mı? Evet.
Bak çözdü çözdü.
Evet yapıyor.
Tamam çözdü
Ha, buldu adam ya.
Ne haber lan?
çözdü.
Buldun mu?
Laz.
Direkt buldu direkt.
Nasıl oya oya.
Lord oyun oyun. Ali kaydet.
Ali kaydet be.
Sordu kaydet değil mi?
Direkt buldu direkt. Şimdi arkadaşlar Y B C soracağım. Yani oğlum reklam giriyor hep ya.
Direkt.
<laughs>
Reklam bana da giriyor videoma.
Reddet. Hayır. Bir de Berat'ı sorayım.
Aynen.
Evet, YouTube sayesinde ünlü oldu. Hayır oynamadı.
Batuhan'a da sor.
Hayır. Var. Birisi ilgisi var mı? Direkt nasıl biliyor ya? Lan nasıl olabiliyor ya?
Oğlum herkes Y B J'yi yaratıyor çünkü.
Ulan nasıl yapabiliyor bunu ya?
Herkes Y B J yaratıyor. Y B J.
Bu nasıl bilebiliyor hemen? Ama dili var ya. Nasıl ipucu onu?
Y B J en çok aratılanlardan biri oğlum zaten Y B J Berat.
Ya.
Çok aratılan.
Arkadaşlar şöyle dur. Arkadaşlar bu Akinator deli ya. Hem Berat'a hem Garloş'a hem de Batuhan'a soracağım. Hayır. Çekiyor. Yani var gibi yani çekiyor.
Bir de şu an bir dakika birkaç daha kişi daha sor.
Hayır.
Umut Aksakallı'ya da sor.
Yok ya.
Video uzasın oğlum.
Hayır.
Video.
Ne, ne alakası var ya? Hayır takmıyor. Sakal bıyığı yok.
Baksana Umut.
Beni tanımıyor.
Gel.
Gitar çalım çalmıyor. Roblox'la ilgisi yok kanka. Gerçek adı ile tanınıyor. Evet tanınıyor.
Nasıl?
Yok hayır büyük değil. on altı yaşında. Evet.
Evet. Çözdü çözdü çözdü.
Var.
Evet, evet çözdü.
Berat Ali Yılmaz. Turuncu saçlı. Hayır.
Tamam çözdü.
Emcan diyordu. Emcan sanıyordu.
Aynen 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 sana.
Y B C yapmadınız mı?
Bir şey yap yaptık oğlum.
E bir şey sorduk direkt bildi.
Hı? Bildi mi?
Tamam Berat Ali Yıldız.
Ya direkt bildi ha.
Çok kolay.
Hepsini bilir ki.
<clears throat> Batuhan'a da sor.
Ya oğlum şimdi reklamını...
Hadi reklamı da.
Arkadaşlar bu Akinator çok reklam soruyor ya. O yüzden arkadaşlar durdururum ama bir de sonra durdurmayacağım. Sen Batu sorayım. Hayır. Hayır. iki yüz bin la. Hayır. Yok. Sakalı bıyığı yok.
Hı.
Evet.
<clears throat> Batuhan.
Gözlüklü mü? Hayır. Hayır. Var ya, Brawl Stars ilgisi var. Gayet iyi var mı?
Hayır.
Hayır.
<clears throat>
Okula gidiyor mu? Tabii ki de hayır. Gece ilk olanı evet. Oynuyor mu? Hayır. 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 Hayır kanka sakal. on kere sordun ya. Yapıyor. Hayır. Bak öyle şey diyor. Oğlu yok.
Hadi aslan kırmayacağım ya. Hayır. Ay senin kişi. Hayır. Bulamayacak bana.
Oğlum sen orada bıyıklı yazdın.
Ne bileyim ya. Annesi yaşıyor. Oğlum bakın. Hadi bıyıklı diyeyim hadi ya.
Bıyıklı yok oğlum.
Ne bileyim oğlum ya. Bile, bilemedin ki.
Hayır.
Arkadaşlar Batu'yu bilemedim.
Bilemedim.
Hayır de devam edelim mi?
Hayır.
Bak. Dur, ışıklar gelecek.
İstemiyorum.
Yüre kuyunuz çıktı. Devam et. Batu. Batuhan Berkant. YouTuber.
Evet.
Onayla.
Batuhan arkadaşlar bulamadı. Şimdi arkadaşlar Garloş'u soracağım. Garloş'u bilemez. Kız mı? Hayır.
<laughs> Garloş kız oğlum.
Bilir oğlum. Y B C'nin kardeşi diye sorma ama.
<laughs>
Y B C'nin kar Y B C'nin kardeşi deme ama.
Sakal bıyığı var mı? Var. Biraz zeki soru.
O Garloş. Y B C'nin kardeşi değil.
Uzun saçlı mı?
Yo, normal saçı.
Yok yok. Herhalde.
He, bilmiyorum.
Hayır.
Yo.
Y B C'nin kardeşi sakın deme.
Gözlüklü mü?
O Garloş yani. Y B C'nin kardeşi falan değil. Alakası yok.
Kardeşi.
Var var. Kardeşi var. Ebrar var mesela.
Ama Y B C
Kardeşi ünlü de oğlum öyle biliyor. Evet de.
kardeşi ünlü deme.
Ünlü bir kardeş.
Öyle değil mi diyecektin? Şimdi Y B C'nin kardeşi diyecek.
Var, küçük kız kardeşi de var.
Şimdi Y B C'nin kardeşi diyecek ama Garloş değil.
Geber.
Oha nadir bir karakter. <clears throat> Evet.
Karakteri ücretsiz gösteri tıkla. Garloş bak burada.
Ama Garloş'u bildi.
Aa bildi lan. Arkadaşlar bildi.
Garloş kim bilinmez oğlum. Garloş oğlum o.
Bak Y B C bildi.
Kandırdılar.
Laz'ı bildi. Berat'ı bildi. Bir de kardeşi Batu'yu bilemedi ya.
<laughs> Batu.
Batu'yu bilemedin. Neyse arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Video bana beş dakika olsun. Şimdi arkadaşlar reklam gidecek. Reklam izleyelim. Allah'ına o bu hayır.
Neyse ya, videonun sonuna geldi, zaten beş dakika oldu.
Neyse arkadaşlar oğlum senin reklamına tükürüm. Tamam hadi oynayalım arkadaşlar.
Bitir oğlum bitir.
Neyse arkadaşlar.
Oo, reklamımı yak bak, reklamımı yaparsan.
Arkadaşlar reklama bak. Arkadaşlar reklama bak. Neyse arkadaşlar bu videoyu sonlandırın. Hoşçakalın. Bay bay.